Oh, sonunda ayağa yattılar. Annemden hesabımı alacağım. Ne oldu? Almina ne oldu? Ay sen mi uyandırdın şunu? Ay lan. Dur şunu şuraya koyayım. Sen mi uyandın? Evet uyandım ya. Sen o kadar ses yaptın ki ben de uyanmamazlık yapamazdım ya. Ya yani benim de gıcıma gitti. Ay, ben senin şu köpeğini de almaya çalıştım. Ama annem ne yaptı? Aldırtmadı. Şimdi onunla yıkım için kardeşimi uyandıracağım. Video çek, video çek, video bir şey olsun, videonuzda olmayı severim. Zaten bir önceki videomuzda sen de vardın ya. Olsun. En uzun videonuza geleceğim. Aa, alayım şunu. Ben şu beyazı da çekeceğim bu sefer. Şarjı var mı bakayım. Ya İnşallah vardı çünkü ben bunu çok seviyorum. Varmış yaşasın. Başlat hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet merhaba arkadaşlar. Loy. Evet. Şimdi yeni köpeğimizle beraberiz. Ve şimdi Nicholas'ı uyandıracağım. Şey yapacağım ben bu sefer arkadaşlar. Annem yeni köpeğimizin adı ne olsun ya senin? Benim de adım yok. İşte yeni köpeğimiz diyebilir miyim sana? Ben köpek değilim. Hayvanımız diyeyim o zaman. İşte yeni hayvanımızla beraber Nicholas'ı uyandıracağız. Ve de yeni hayvanımızın bir tane çok sevdiği bir tane köpek varmış. Aynı odada, aynı yerde, aynı odada beraber aynı yatakta falan kalıyorlarmış. Ama annemler onu 1650 TL olduğu için izin vermediler. Nedense. Ben de o arkadaşımı çok seviyordum ya. Ayrıldığımız için üzüldüm. Ya sen üzüldüysen ben de üzülüyorum. Ama ben ne yapayım, üzüldüm. Bak üzülmeyeceğim. Tamam bak. Üzülmek yok. Üzülmek yok. Üzülmek yok. Tamam. Bunu ben zaten bir şekilde evimize getireceğim. Merak etme. Sağ ol. Hadi Nicholas'ı sen uyandır, ben uyandırınca kızıyor da. Aslında hep uyandırıyorum ama sen uyandır bu sefer. Sessiz olmalıyız ama. Niye? Çünkü yan odada hani annemler uyuyor ya. Aa doğru. Tabii ben sizin evinizi pek iyi bilmiyorum ya şu anda. Ben senin adını Oreo koymak istiyorum. Ha bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Lütfen adı ya Oreo olsun ya da Pipi olsun. Karar veremedim. Yani yazın lütfen şeylere. Neydi adı? İşte yorumlara. Nicholas. Nicholas ya. Ne oldu ya? Zaten her gün uyandırıyorum artık ne oldu demeyeceğim. Evet biliyorum. Ay gel Oreo. Benim adım Oreo mu? Oreo. Oreo olsun ya. Aynen Oreo olsun. Ben de çok hoşuma gitti.
Bilemedim ki şimdi yani oraya. Bilemedim. Evet, bir de Pipi diye düşündüm ben. Aa evet, Pipi de çok güzel oluyor ya sana. Aha, kamera mı kaydetti? Kayda mı başladın? Evet, şimdi herhalde 3 dakika olmuş. Evet, bir şey daha demek ister misin? Evet, merhaba arkadaşlar öncelikle. Şimdi bu yeni köpeğimiz, konuşan yeni köpeğimizin adı. Ya Pipi olsun ya da Oreo olsun. Ben hiç karar veremedim. O yüzden lütfen yorumlara yazın ama biz ikimiz de hep Oreo olsun istiyoruz. Annemiz de zaten bir önceki videomuzda kapattıktan sonra biz ikimiz de Oreo olsun diye düşünmüştük. Zaten bir önceki videomuzda konuştuğunu öğrenmiştik. Her neyse. İşte o yüzden yani lütfen yani yazın, Pipi mi olsun Oreo mu olsun. Ama ben orayı çok sevdim. Hem Pipi şey değil mi yani? Pipi ayıp bir şey değil mi? Yo. O zaman Lili olsun. Evet, Lili. Ben kız değilim. He, makyaj var da yüzünde o yüzden. Neyse işte arkadaşlar. Bence Pipi. Ay Pipi diyorum ya. Oraya olsun. Aa, çoraplarımız benziyor. Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi ben köpeği eve almayı düşünüyorum. Şimdi her zamanki gibi Max yerime saklayacağım. Ay yine oraya mı saklayacağım? Bir evet. Bilmiyorlar yani sonuçta oraya. Ay az önce koymuştun ya. Tamam koydum da bunu bir şekilde kapatmamız lazım ya. Of. Nasıl kapatacağız? Koy öyle de onu bir şekilde. Şimdi bilemedim ki. Sonuçta ben geniş açı diye bunu seviyorum. Şöyle koyayım. Ben bunu içeyim dur. Ben de bir kere deneyebileyim. Ah. Aa, bak çok. Sen tekrar deneyeceğim. Lan. Ah oldu. Sen de birazcık daha yana. Bir bekle.
Bitmedi mi? Ben de saçını kurutacağım.
Üf, ya ben bunu sokamadım. Ben de sokamadım ya. Sen bekle. Sen bir öncekini nasıl sokmuştun bilmiyorum.
Üf, neyse boş ver ya. Üf, koyamadım vallahi, gıcıma gitti. Bir koymuştum, şu an sen deneyecek miyim? Sessiz olmalıyız, sessiz. Göz bandı aman. Üf, ben yine göz bandımı takmayı unutmuşum ya. Üf, şu göz bandını da kardeşime mi hediye etsem ya. Of. Oy ya çok az sonra atlattık. Hadi gelin. Bir saniye ya. Bu o köpek değil mi? Aynen. E bizim kapımızda ne işi var? Bilmem. Ne? Hadi çabuk inelim aşağıya. Evet arkadaşlar, ilk defa vallahi kışkırtmanın ortasında ilk ikinci kata iniyoruz. Ay birinci kata iniyoruz. Bay bay. Birinci katta görüşürüz. Görüşürüz. Ya sen çok bilgilisin ya. Aynen ben çok bilgiliyim. Hadi. Oh, geldik ya sonunda. Evet arkadaşlar. Sabah mı oldu ya? Yo olmamıştı bence. Bir saniye. Aa hala oradaki bardaklar burada. Işıktaymış. Hadi gelin kapıya bakalım bir. Kapıyı nasıl açacağız peki? Hani yüzümüzü gördüğü anda açılıyor ya. Süpürülüyor. Yüzün topa. Çık çık çık. Onu lütfen alma. O bizim köpeğimiz. Pardon. Ben <laughs> korktum bundan. Diğer tarafa hoş hoş. Tamam. Bizim yüzümüzü gördüğü anda açılıyor da şu kamerayı şöyle bırakayım. Aa Lelo. Lelo mu? Lelo mu onun adı? Evet ben ona Lelo koymuştum. O da bana oraya diyordu. Oraya o. Lan sen de mi konuşuyorsun? Evet. Neyse dur kapatalım şimdi. Nasıl kapatacağız arkadan? Orayı. Lan. Ay orada kaldı. Uy. Hı, oldu neyse. Üf ya dışarıda kalacaktım aşk kalsın. Ay bir saniye ya bu çok pis. Aynen. Sen niye bu kadar pissin Lelo? Bilmiyorum ya ben şey ya gelirken yanlışlıkla çamura battım ya. Çamur olmayabilir ama pisim. Ya ver oraya uyu sen onu al. Aldım. Hı, tamam. Ay hızlı ol hızlı ol.
Tamam aç içine. Öyle de at dememiştik. Beni de yıkayın bana ne. Lan. İkinizi de aynı anda yıkamayalım ya. Şey oldu ya biraz bir saniye. Bu hayvanlar için uygun. Tamam öyle diyorsun öyledir. Uy. <laughs> Birazcık şey yaptım. Çık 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 çık. Tamam. Bence şunu alalım ya. Ya şunu alalım. Şöyle birazcık bitirelim. Pi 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 pi. Suyu da açalım. Tamam bence çok güzel yapıyordular. Annemin kreminden sürüyorum yani. Bir şey olmaz herhalde inşallah. Yani bence bir şey olmaz. Sizin evinizi de kolay buldum. Aboneleriniz bize öyle gösterdi. Ay ben seveyim onları ya. Bizim kremimizden sürsek mi? Sürelim. Sonuçta yani bir şey olmaz yani. Krem kremdir. Aynen. Siz kendi kreminizden mi sürdünüz? Evet. Evet şimdi teker teker kuyulanma. Bakayım şuna şu. He bu arada arkadaşlar bu mu bir tek derseniz hem böyle hem de normalimiz var. Yani iki tane tuvalet kağıdımız var bizim. İki tüy, iki tüy. Bir tüy müydü, iki tüy müydü? İki tüy. Ben şöyle şöyle tamam yıkanız. Şimdi sizi odamıza, yani seni odamıza götürelim. Lila. Lela mıydı? Lila mıydı? Lela Lela. Tamam. Ben zaten Lela'yı uygun görmüştüm. Ay bekle beni. Lan. Gel buraya hızlı ol. Ha bu arada arkadaşlar bu ne diye sorarsanız krampet. Hadi game. O krampet annemde yok, o da eşlik ediyor ve de yardım ediyor. Koyun bakalım siz. Merhaba kanka. Evet kanka yine geldik. Tamam. Giyin bakayım. Evet. İkiniz de aynı yerde kalamazsınız ki. Bir saniye şunun arkasına koyayım onu. Burada zaten görünmüyor. İki tane yer var orada zaten. Bazen ben de geleyim. Tamam. Bir şey söyleyeceğim ya. Birazdan annen işi falan gelirse. Yok ya. Gelmez bence de. Eyvah geliyor. Sabah oldu. Lela. Şimdi kapatıyorum. İyi geceler. Koysana şunu yanıma.
Şöyle koydum. Ay. Arkadaşlar yani şimdi kapatmayacağım. Şu açık. Açık. Hızlı ol hızlı. Günaydın. Günaydın uykucu. Günaydın. Ay. Ne yapıyorsun ya? Saat kaç? Alarm birazdan çalar. Jing jong uyanma vakti uykucular. Jing jong uyanma vakti uykucular. Ay. Kapat kapat kapat. Bakalım 7'yi 48 geçiyor. Tamam. Vallahi ben bu sefer şeyimi giyeceğim. En rahat mı? Çık hocam ben bu sefer. Bari şunu giyseydin. Ya sana ne? Karışma. Ya aç aç, ben bunu giyeceğim. Bu bana çok rahat oluyor. Ay sen de şey hadi çocuklar uyandırın. Oğlum oğlum uyan. Ya ne var anne ya? Of, daha yeni yattım. Ne? Daha yeni mi yattın? Evet anne, daha yeni yattım. <laughs> Yani oğlum yani daha yeni. Ay eyvah, ne diyorsun ya sen, eyvah. Yani oğlum yani sana öyle gelmiştir. İnsan uyuyunca zaman çok çabuk geçiyordu o yüzden. Sana öyle gelmiştir. Hey. Hayalde öyle gelmiştir. İyi misin? İyiyim iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Üf, üf Atlas ya. Kendini niye tutamıyorsun? Bir şey mi dedin? Demedim demedim. Hadi gel kıyafetini seçelim. Ben de Presence uyandırayım. Ay Presence diyorum ya. Almina Almina Almina. Ne oldu anne ya? Daha yeni yattım. Ay. Ya ne oluyor ya size de? İkiniz de bugün yeni yattım yeni yattım. Yok ya anne, hiçbir şey olmuyor. Lan ben bir tane köpek sesi mi duydum? Yok yok yok, duymadım, bendim. He tamam, oraya hocam sen miydin, tamam. Sen o zaman tamam yani. Bir tane ses tanıdık geldi ama. Ne giyeceğim kızım, bunu giymeyeceğim ya da. Ne giysem? Ne giysem ben de ya, bunu giyeyim bari. Gel bakalım. Bunu mu giyeceksin, emin misin? Eminim eminim anne. Bir tane de şey takayım, toka.
Anne bunu takayım mı? Kızım ya bu olabilir yani belki. Bilmiyorum. Bunu giyeceğim ben. Kızım sen eskiden bu ikisi hiç birbirine yakışmaz derdin. Artık diyorum anne ya. Olabilir ya bence. Kızım sen onu giymeye üşendin. Öyle mi ya anne? Ya benim gerçek kafam gitti ya, pardon özür dilerim ya. Tamam neyse. Gel bakalım oraya, bunu giymek ister misin? Sen çıkarmamış mıydın? Yok ya ben gece prizm istiyorum ya. Uf, kafam. Ben de size takıldım ya. Ay Mina'dan rica ettim bana çıkardı. Giymek ister misin? Yok. Tamam. Oyuncağını alayım mı? Yok o uyusun. Tamam gel. Bakalım. Allah'ım yarabbim. Tamam. Bugün garipsin birazcık. Yok ya garip değilim baba. Bir şey falan giymek ister misin? Bu. Oğlum sen eskiden o ikisine berbat derdin, asla giymem derdin. Almina da hep bu ikisine öyle derdi. Şey ya. Hala da artık güzel geliyor ya. Ben bunu demem. Bu çok güzel oldu. Ya da ben şunu giyeyim ya. Birazcık şey. Şapka istiyorum. Bak bu olsun bu. Tamam. Bizden gizli bir şeyler mi dönüyor? Yok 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 anne. Hiç dönmüyor. Merak etme anne. Senden gizli biz bir gram bile bir şey yapmıyoruz. Merak etme. Öyle olsun bakalım. Allah kafam ne yapıyorsanız yapmadı. He, bu arada çocuklar size sürprizimiz var. Neymiş anneciğim? Burada istediğinizi oynayabilirsiniz. Güzel güzel. Gel oraya. Geldim. Uf, ya. Siz ikiniz de gerçekten öyle mi? Evet ben bunu hiç sevmiyorum zaten. Ben de aceleden giydim. Uf, sen giy ya şu tacı, ben bu tacı sevmiyorum. Lan.
Sen şunu giy asıl. Ben oğlan da gay. Ben oğlan da değilim. Kız da değil. Kız da değilim. <laughs> Hadi gelin neyse. Uf, ya Allah. Üf, neyse boş ver. Wee. Gel oraya Okay. Wee. Wee. Bakın ben buradan çıkacağım. Wee. Niye çıkamıyor? Dur ben yardım edeyim çıkmadan. Bak. Gel. Gel bakın. Tutuyorum seni. Ah. Tamam. Hey de tut. Wee. Ya, ne yapıyorsun ya? Zeynep kadın. Wee. Buna ne? Hadi gel bak. Şimdi biz böyle bir tane dans videosu. Ne? Göstersenize. You and me, me. Evet mi? Wee wee wee. Wee wee. La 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 la. La li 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 li. Lu li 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 li. Li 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 li. Nasıl? Nasıl da? Vallahi ne diyeyim yani. Güzel bir tekrar yapsanıza. Lan geliyorum. Gelme. Peki nasıl bunu hızlıca yapıyorsunuz böyle yardım ediyorsun? İşte yani hızlıca böyle hızlıca şöyle çıkınca şöyle bir yandan da böyle kanaldan yardım edip çıkabiliyoruz. 3, 2, 1. Yayamazlık time layla, yayamazlık time lay. Yayamazlık time yaptık mı? Bu dans şey değil. Yayamaz, yayamazlık. Yayamaz, yayamazlık. Ben de dolaşayım, iteyim. Üste çıkar iteyim. Üst üst yoktur burada. Konuşan bir köpeğimiz varsa. 2, 3, 4 köpek. 2, 3, 4 köpek. Biz de saklanıyoruz çok gizli yerlere. Bizi bulamazlar kimse. Orada mı şöyle? Lang long. Hiç belli olmaz. Umurumda değilim. Bay bay. Lan. Hadi gel. Kayalım. 1, 2, 3, boy. Ay vallahi çok sakin bir yer. Kesinlikle bak çok sakin bir yer bak. Kesinlikle çok sakin. Niye kızıyorsun? Hem çok sakin diyorsun. Çünkü çok sakin.
Ya bu evi iyi ki de almışız ha. Kaç TL'ydi? 1650 TL. 1600. Ay <laughs> söyleyemedim ya. 650 milyon 1500 bin. Ay 1500 bin diyorum ya. 510 bin 684 TL. Çüş. Ay lan. Lan. Aa, bu evde de hep huzursuzluk oluyor. Baba. Baba iyi misin? İyi misin baba? Baba, baba iyi misin? Evet çocuklar iyiyim, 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 iyiyim. Ben niye geldim? Ya yüzelim mi? Olur. Ne oluyor lan burada? Vallahi yüzelim. Ha bak yüzelim. Evet çocuklar bizim de sizin böyle karada falan danslarınız olduğu gibi. Evet. Lan çocuklar bir şöyle koyma gelsin tamam. Ben de geldim. I do it on to show my and I do it on to show mine. Shine it to control. Like do we know you could this shoes. Ne dediğimi bilmiyorum. Wee. Evet arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Siz video mu çekiyorsunuz? Evet. Ay, izlerim belki. İzleme. Tamam. <laughs> Bu kısmı bari sonra alırım. Evet arkadaşlar madem video çekiyorsunuz. Ben de söyleyeyim bari. Bu bizim aile yüzme havuzu asması. Evet arkadaşlar acayip uzun. Hadi Atlas ya sen de orada kalın bomboş. Boş boş. Lan. Hadi sen de yüz. Ben yüzemem. Yüzdün mü? Wii. <laughs> Çok iyisin. Aynen. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar ben böyle gözlük takmayı çok seviyorum. Bak kafama. Wii.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle ikimizinki takım. Evet takım. Çok güzel. Ben böyle Diyanar'dan buldum bunları. Söyleyeyim. Almanızı tavsiye ederim. Diyanar. Markası Diyanar. <laughs> Whee! Anne biz de bunlarla yüzüyoruz ama bir şey olmaz yani bence. Sen çıkamaşa falan yaparsın. Whee! Hadi gel yakamaşa. Whee! Ebesin. Çocuklar biz bir çıkalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da galiba videomuzun sonu oldu. Evet arkadaşlar, bay bay. Bay bay.